Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Goal Battle'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Bir tane altın sandık geldi. Açalım. on bir geldi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört kilitliymiş. İlerleyelim, atla diyelim. Bunlar geldi arkadaşlar. Topla diyoruz. Megalik işte sonucunuz diyor. Taraftar diyor. iki yüz doksan diyor. Evet, iki bin dokuz yüz. Sırada da iki bin beş yüz kırk sekizinciymişiz. Ve başlıyoruz. Süper gücümüz bitmiş ama bir şey olmaz. Yine de oynarız. Ve rakip bulundu. Bekliyoruz şu an. Karşı takım Arena yedi. Biz de Arena dört. Şöyle geldik. Gol attık. bir sıfır. Vur. Gol. iki sıfır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Of. Çok güzel vurdu ama kalecimiz kurtardı derken ikinci şut, üçüncü şut ve karşı takım da bir gol attı. iki bir. Şöyle şutumu attım. İkinci şutumu attım. Üçüncü şut. Dördüncü şut. At onu. Ver pası. At. Aga be. O uzaklardan bir şut. Allah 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 Allah. Koş. Bizim bütün takım bayıldı. Ya karşı takım iki iki.
Bu maç herhalde berabere bitecek. Derken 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 gol. üç iki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aldım topumu derken onlar, onlar da mı atıyor? Onlar da mı atıyor? Biz mi atıyoruz? Son anda ve maç bitti. üç iki, karşı takım yedi, biz de beşlik. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoya elliden elliden veya yirmiden fazla like gelirse haydi ayak e, Goal Battle'ın dördüncü bölümünü çekeceğiz. Bay bay.